Zenginlik Düşüncede Başlar, Napoleon Hill Düşün ve Zengin Ol Özeti. Merhaba, bugün kişisel gelişim dünyasının en etkileyici kitaplarından birine, Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol adlı eserine yakından bakacağız. Bu kitap sadece nasıl zengin olunur sorusunun değil, aynı zamanda başarı, azim, düşünce gücü ve inançla yaşamı nasıl dönüştürebileceğimizin de cevabını veriyor. Hazırsan, başarıya giden yolun şifrelerini beraber keşfedelim. Napoleon Hill bu kitabı, Amerika'nın en zengin insanlarından biri olan Andrew Carnegie'nin önerisiyle yazdı. Carnegie, Hill'e başarının bir sırrı olduğunu, bu sırrı öğrenmek için yüzlerce başarılı insanla görüşmesini istedi. Hill, 25 yıl boyunca Henry Ford, Thomas Edison, Alexander Graham Bell gibi 500'den fazla başarılı insanla görüştü ve ortak noktaları inceledi. Ortaya, insanın düşünce yapısıyla başarı arasındaki ilişkiyi anlatan 13 maddelik bir sistem çıktı. Şimdi bu 13 ilkeden en temel olanlarına birlikte bakalım. 1. Kesin bir arzu. Başarı, güçlü bir istekle başlar. Napoleon Hill der ki, zenginlik, sadece istemekle gelmez. Onu yakıcı bir arzuyla istemelisin. 2. İnanç. İnanç, başarının temel taşıdır. Kendi hedefine inanmazsan, başkaları da inanmaz. Sürekli tekrar edilen pozitif düşünceler, inancı büyütür. 3. Ototelkin, kendi kendine telkin. Her gün hedeflerini kendine tekrar et. Bilinçaltın, duyduklarına inanır ve seni harekete geçirir. 4. Uzmanlık bilgi. Genel bilgi yeterli değildir. Bir konuda uzmanlaş ve sürekli öğren. Uzmanlık, seni rakiplerinden ayırır. 5. Hayal gücü. Her başarı bir fikirle başlar. Fikir ise hayal gücünden doğar. Hayal kurmaktan korkma, çünkü hayallerin sınırı yoktur. 6. Planlama. İyi bir planın yoksa, başarı şansa kalır. Hedefine ulaşmak için bir yol haritası çiz. 7. Kararlılık ve sebat. Karar vermekte tereddüt edenler, fırsatları kaçırır. Vazgeçenler asla kazanmaz. Kazananlar asla vazgeçmez. 8. Mastermind grubu. Aynı vizyona sahip insanlarla birlikte olmak, seni yükseltir. Başarı yalnızca bireysel değil, kolektif bir çabadır. 9. Cinsel enerjinin dönüşümü. Yaratıcı enerji, doğru yönlendirilirse üretkenliğe dönüşür. Hill'e göre bu enerji, başarıda büyük rol oynar. 10. Bilinçaltı ve zihin. Düşüncelerimiz, bilinçaltımıza işler. Ne düşünüyorsan, onu yaşarsın. Bu yüzden olumlu düşün, olumlu konuş, olumlu yaşa. 11. 6. His. Zamanla gelişen sezgiler, doğru kararlar vermene yardımcı olur. Hill bunu, içsel rehber olarak tanımlar. Napoleon Hill'in en önemli mesajı şu: zihnin neyi hayal ederse ve neye inanırsa, onu gerçekleştirebilir. Bu kitapta anlatılan, zenginlik, sadece para değil. Hedeflere ulaşmak, kendi potansiyelini ortaya koymak, içsel başarı ve doyum. Başarı dış koşullarda değil, kişinin kendi içindedir. Her şey, düşünceyle başlar. Düşün ve Zengin Ol, 80 yılı aşkın süredir milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor. İster öğrenci, ister girişimci, ister yeni bir başlangıç yapmak isteyen biri ol. Bu kitap sana, başarının zihinde başladığını hatırlatacak. Karakterler ve gerçek hayat örnekleri. Kitap bir hikaye anlatımı içermez, ancak Hill'in analiz ettiği ve ilham aldığı önemli kişiler şunlardır.
Andrew Carnegie, kitabın fikir babası. Hill'e başarı sırlarını araştırmasını öneren kişi. Henry Ford, azim ve iradenin sembolü. Thomas Edison, hayal gücü ve kararlılıkla başarıya ulaşmanın örneği. Alexander Graham Bell, Theodore Roosevelt, Charles I. Schwab gibi birçok ünlü iş insanı ve mucit de örnek olarak geçer. Ana tema, düşünceler gerçeğe dönüşür. Yani, başarı, dış koşullardan çok zihinsel yapı ile ilgilidir. Zenginlik, sadece para değil, fikir, ruh, ilişkiler ve özgüven gibi alanlarda da olabilir. Hill'e göre başarılı olmak, zihinsel olarak başarıyı kabul edip onu planlı bir şekilde takip etmektir. Kitabın vurguladığı kavramlar: zihin gücü, düşünce, en büyük zenginlik kaynağıdır. Pozitif telkin, olumlu düşünce, olumlu sonuç getirir. İrade ve kararlılık, sadece düşlemek değil, harekete geçmek gerekir. Topluluk ve çevre, çevrendeki insanların düşünce kalitesi seni etkiler. Hedef belirleme, hedefi olmayan başarı olmaz. Tutku, arzun ne kadar güçlüyse, başarın da o kadar büyük olur. Eleştirel bakış ve analiz, güçlü yönleri, evrensel ilkelere dayanır, motive edicidir, örneklerle somutlaştırılmıştır. Zamana karşı dirençlidir, 80 yılı aşkın süredir okunmaktadır. Zayıf yönleri, bilimsel değil, gözleme dayalıdır. Bazı fikirleri fazla soyut veya kişisel yorumlara açıktır. Maddi başarıyı merkez alması, bazı okuyucular için yüzeysel gelebilir. Unutma, net hedef belirle, inancını diri tut, plan yap ve harekete geç. Asla pes etme, zihnini kontrol et, çünkü düşüncelerin kaderini belirler. Eğer bu video sana ilham verdiyse, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlarda en çok hangi ilkenin seni etkilediğini yazarsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, başarı seninle olsun.